Var? He? Ocakta kahve mi var? Tamam. Sağ ol, teşekkür ederim. Ee, günaydın arkadaşlar. Sabaha Bismillahirrahmanirrahim diyerek, evet evet diyerek yeniden güzelim o tatlı, tat tatlı, hem de ahenkli dans etmiş vazgeçilmez uykularımızdan bir tanesinden yeni baştan yenilikler içinde reform yaparak kalktık, uyandık ve Rönesans'a doğru ilerliyoruz. Resmi yapacağız, tap yapacağız. Yani biliyorsunuz e, resim yapacağız, tap yapacağız. Şunu lütfen düzgün tutar mısınız hanımefendi? Böyle bakar mısınız? E, böylece bizler sizlerle baş başa, başlı başına yeni baştan el birliğiyle sizlerle birlikte olacağız. Her zaman hepiniz kardeş kardeşe, arkadaş arkadaşa, yoldaş yoldaşa, vatandaş vatandaşlığa ve hesap her şeyler kalbimizde oluyor bu arada. Her şeyleri beraber yürütün ve beraber güzelce, efendice bütün işlerinizi görün, hesaplarınızı ona göre bilin arkadaşlar.
on Kasım bugün.
Sağ olun. Bugün hatta Atatürk'ümüzün ölümünü on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz on, Atatürk'ümüzü e, anıyoruz. Buradan vefakar Atatürk'ümüzü ve onun hiçbir zaman ölmediğini ve ölmeyeceğini biz tatbik olarak kendimiz söyleyerek uygulama bilgilerimizi sizlere bildiriyoruz. Bizler onlarla birlikte nice vatani görevler, nice, e, nice eğitimler, okul okuma yazmalar, nice e, yolda, evde, barkta, her yerlerde araç gereçlerimizi kullanmalar, nice nice şeylerle bir, birlikteydik. Ve Atatürk'ümüz sağ ol diyoruz. Sağ ol diyerek buradan Erbaş Gökhan Görgün, Afyonkarahisar Emret Komutanım, Sayın Atatürk'üm diyerek selamımızı duyarak buradan rahatımızı Komando Birliği'nden Erbaş Gökhan Görgün olarak buradan rahata geçerek selamımı vererek onu kutluyor ve buradan güle güle olarak uğurluyorum efendim. Hadi hoşça kalın efendim.